Gözaltına aldığımız süreçte şehit olursan tören ile defnederler, gazi olursan dayak atarlar, polise dayak attırırlar gibi bir tweetimize üst yazı yazmıştık. Bizim gibi sorgulayan, hakkını arayan gazilerin gerçekten hayatı burnundan getirdiler. Çok örneklendirebiliriz, detaylandırabiliriz.
Oraya da geleceğim.
Tabii ki.
Siz Beştepe önünde eylem yaptınız. AK Parti Genel Merkezi önünde eylem yaptınız.
Evet.
Ve gözaltına alındınız. Gözaltına alındığınızda ne hissettiniz? Sonrasında karakolda size nasıl davrandılar?
Şimdi ben gazilerin lideri olduğum için gazilere dedim ki AK Parti'nin önünde haklı eylemimiz var. Doktorlar eylem yapıyor, işçiler eylem yapıyor, memurlar yapıyor, herkes eylem yapıyor. Biz de LPG'ler bile eylem yapıyoruz. Doğaldır. Bu biz de AK Parti'nin önünde eylem yapacağız diye söyledik gazilere. Sabahleyin saat 11'de orada olun diye. Sabahleyin kalktık. Ben de arabama bindim. İşte erkenden gideyim de gazilerin başında olun diye. Tam şeye geldim. AK Parti'nin ana yola geldim. Tam döndüm. 50 tane polis benim arabamın etrafını bir çevirdiler. Şu bu aşka maşka bir baktım ben tanıdık meslektaşlarım şu bu hani. Ne oluyor dedim ya, ne yapıyorsun dedim ya. Dedim yani biz de polisiz, gazi dedim, ne yapıyorsun şu bu. Ben çektiler arabadan aşağı aldılar şu bu neyse ben de direndim yani hukuksuz bir şey yani ortada suç yok bir şey yok, gaziyiz, emekli polisiz yani söyleyin bana deyin ki böyle bir suçum var deyin yani şu bu. Beni çektiler yer merde derken bir yarım saat uğraştılar beni almaya, al par topar arabaya koydular. Tabii benim her tarafım benim delik deşik yara benim her tarafım. Şarapnel parçaları var, kaburgalarım hassas. Yani zaten zor konuşuyorum yani nefeste bile zor konuşuyorum ben şu bu. Birisi bir yumruk vursa ben öleceğim neredeyse. Bunu aldı, arabaya aldılar, götürdüler işte karakola. Karakolda başıma polis arkadaşlarımı, sivil güvenlik polislerini koydular. Yani oraya gidiyorum telefon açmıyor, yasak. Buraya gidiyorum telefon açmıyor, yasak. Şu bu. İşte gazilere de talimat vermem lazım. Hani bir olay yapmayın işte polisen karşı bu. Bir oradaki arkadaşlar da arıyor, diyor ki ya abi bize kelepçe vuruyorlar, bizi işte yitiyorlar, bize işte arkadaşlarımızı tutukluyorlar. Sonradan arıyorum bunlar ne oldu? Ben abi beni metrodan aldılar, öbürünü arıyorum, yoldan aldı, öbürünü aldım, marketten aldı. Ya dedim hukuk devleti, hukuk devleti ne oluyor? Hem de bunlar da gazi, bir terörist gibi gazileri yollardan, sokaklardan topluyor. Yani FETÖ darbe başarılı olsaydı, diyelim ki FETÖ olsaydı, FETÖ bunları yapardı. Hani bu gazileri bize işte illegal örgüt diye sokaklardan toplardı, böyle karakollara doldururdu, cezaevine doldururdu. Bu aynı şeyi yaşıyoruz. Aynı şeyi yaşadık. Yani gaziler terörist gibi sokaklardan, yollardan toplandı, karakollara doldurdu ve AK Parti'nin önünde de gazilerimiz Dövüldü, hakaret edildi, hastaneye gidildi, ters kelepçeler vuruldu. Yani tarihte görülmemiş böyle bir şey. Neyse akşam oldu, bizi serbest bıraktılar. Tekrar rapora gittik.
Karakolda nasıl davrandılar size? İfade verdiniz mi? O süreç nasıldı?
İfade hiçbir şey alınmadı. Sadece misafirsiz. Bizi akşam orada tuttular. Başımızda polisler. Bir çayımızı içtik. Yemeğimi ben kendim arkadaşlarım bize dışarıdan söyledik. Sadece oranın bir çayını içtik yani şu bu. Yani paran olmazsa orada da açtın yani. Orada paran olmazsa cebimdeki paramızla birlikte yedik yani. Ondan sonra dedim ki arkadaşlara tamam dağılın dedim. Hatta beni genel merkezden de aradılar. Dediler ki şeyde abi gelip alalım, yetkili insanlar aradılar. Gelip seni alalım da şu gazileri gönder dedim. Ya gazilerin haklarını alana kadar dedim. Bankamatiğinden aylığını çekene kadar bu eylem devam edecek dedim. Yani 7 senedir bu insanları, bu gazileri aptal yerine koydunuz, gerizekalı yerine koydunuz. 7 senedir kandırdınız, kandırdınız, kandırdınız. Gökdelenin tepesine çıkardınız. Siz gökdelenin tepesinde kaldınız, onları aşağı attınız. Onlar size sesini bile duyuramıyorlar.
Peki sizce neden, bunun gerekçesi ne? Mesela düşünüyor musunuz ya da konuştunuz mu? Neden 15 Temmuz gazilerine karşı böyle bir tutum sergileniyor?
Evet, aslında sürekli AK Parti Genel Merkezi ile iletişim halindeyiz bu konuyla alakalı. 15 Temmuz gazilerinin haklarının çoğu verildi. Sadece en önemli hak bize göre SGK maaşı. Ülkede maaş almayan, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda maaş almayan tek gaziler biziz. Sürekli genel merkezde görüşüyoruz. Fakat 7-7,5 yıllık bir birikmişlik var. Kaç bakan gördük, kaç genel müdür gördük. Aile Bakanlığı nezdinde genel merkezdeki sürekli her kongreden sonra teşkilatlar değişiyor, yetkiler değişiyor. Neden veriliyor, verilmiyor sorusu aslında biz bunlara her hakkı verdik gözüyle bakılıyor yanılmıyorsam.
Bir türlü cevaplanamadı.
Öyle düşünüyoruz. En azından bizim penceremizde olay bu. Tamam bunlar gece sokağa çıktı ama biz de bunlara bir sürü gaziliğin birçok hakkını verdik. Senede bir defa Ocak ayı sonunda aldığımız bir eğitim yardımı var. Mesela bu yıl 16.700 küsür lira aldık. Bu 16.700 küsür liranın banka dekontuna maaş ödemesi şeklinde yazıyorlar. O banka dekontuna SGK sistemine yani maaş ödemesi şeklinde yazmasalar biz gaziliğin hiçbir hakkından yararlanamıyoruz. Gaziliğin bütün haklarının sonunda mesela Yükseköğrenim Kurumu'ndan burs almak için yazar gazilikle ilgili birimin bilginin sonunda SGK aylığı alıyor olmak yazar. Silah ruhsatını mesela harç ödemeyeceksen Sonuna yazar SGK aylığı oluyor olmak, alıyor olmak. İşte bu yılda bir defa verdikleri eğitim yardımını maaş ödemesi şeklinde dekontlara yazıp sistem aslında kendi kendini kandırıyor. Gazilik haklarından bizleri yararlandırmak için o bir defa aldığımız 12 ay alıyormuşuz gibi gösterip haklardan bizleri yararlandırıyorlar. Ancak aslında aylık vermiyorlar. Niye vermiyorlar? Kime sorsak biz de o gece sokaktaydık diyorlar. Biz de o gece sokaktaydık. Ama biz hiç öyle bir şey görmedik. O gece biz sokakta bir tane polis görmedik. Bir tane Ulus'tan Genelkurmay'a kadar yürüdüm. Yürüyerek geldim. Bir tane sokakta polis görmedim. Polislere bunu söylediğimizde kesinlikle reddediyorlar. Herkes kahraman. Bakıyoruz Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nü halk kurtarmış. Kamera görüntüleri var. Mahkemesine de girdim. Resmen teslim olmuş bir direnenler vardı ama zırhlarla da girmişler. Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nü halk kurtarmış ama bugün emniyete sorduğumuzda biz de sokaktaydık, çatıştık diyor herkes. Nasıl oluyor biz bunu anlamıyoruz. Bizim yaptığımız aslında mücadeleyi biz de sokaktaydık sözüyle hafifsemeye, küçümsemeye çalışıp haklarımızı vermiyorlar diye düşünüyorum.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüştünüz. Görüşmede Devlet Bahçeli neler söyledi size, en azından talepleriniz adına?
Onunla şu konuda bir değinim de şimdi gazi devletin onur şeref itibarıdır. Şimdi 20 yaşında gazimiz var, 18 yaşında gazimiz var. Kolu buradan yok. Ve bu gazi aylık kalmıyor. Şimdi buna yani bu çocuğun hayatı bitmiş. Bu evlenme şansı yok. Yani kendi gibi böyle bir arkadaş bulması lazım ki evlene. Aile yok, hiçbir şeysi yok. Çalışamıyor demiyor. Bunun gibi yüzlerce gazimiz var. Bunlar perişan bir durumda. Ayrıca bu gazilerin 500-600 tane yakında sicili bozuk gazilerimiz de o gece sokakta olan insanlarımız genelde müdahale etti o gece. Yani adamın sicili bozuk ama vatan sevgisi dediğin zaman ön plana düşen insanlar. <clears throat> Şimdi bunların bir bakıyorsun ki memuriyetini eşine verdi, eşleri boşandı. Çocuklarına verdi, evlendi, ayrıldı, gittiler. Bunlar kurşun yemiş, şarapla yemiş insanlar.
Sicilleri bozuk olduğu için mi ailelerine geçti?
Hem olduğu için tabi tavayla verdiler. Bu sefer bu 500-600 tane gazimiz tamamen perişan oldu. Çalışamıyorlar da. Çalışamıyorlar da. Şimdi bir bakıyorsun ki pazara gidiyorsun, pazarda bir bakıyorsun ki pazar artıklarını akşam topluyorlar evlerine götürmek için. Bir bakıyorsun ki önünde bidonların içinde meyve alıyorlar. Yani şimdi gazi dediğin devletin onuru şerefi. Biz
15 Temmuz gazileri
Perişan durumda.
Pazarlardan meyve sebze mi topluyor?
Pazarda meyve sebze o duruma düşürdüler. Yani çok kötü durumdalar. Yani biz de dedik ya, gazi devletin onur şerefidir. Biz devletimizin onurunu, şerefini, gururunu kurtarmak için biz o yola çıktık. Yoksa benim memur aylığım var, benim kira gelirim yok, bir şeyim yok. Yani bizim amacımız, tek amacımız devletimizin onurunu kurtarmak. O gazimizi oradan kurtardı, aylığını bağlattığı zaman, gazimizi kurtardığı zaman devletimizi kurtarmış oluyoruz, onurunu kurtarmış oluyoruz. Yani ayrıca <clears throat> biz dedik bunların aylıklarını bağlayın da bunları memur yapmayın. Çünkü bunlar psikolojisi bozuk. O gece ceset gördüler, şunu gördüler, bunu gördüler. Yani devletimiz için de sıkıntılar da doğurabilirler. En azından bir psikologlara bir bakın, durumu iyi olanları gene memur olsun, önemli değil. Diğerlerine aylık şeylerini ailelerine verin. Onları da aylıklarına bağlayın, hayata döndürün. Bunlar birer kahraman, bunlar vatan için öyle çıktılar. Ama tam tersini yaptılar, gazileri perişan yaptı ettiler. Sayın AK Parti'nin önünden sonra ötesi güne sosyal medyadan yazdım. Şeye gideceğiz dedik. Milliyetçi Hareket Partisi'nin önüne gideceğiz dedik. Gazilerimi orada topladım. Gazilerimi oraya topladıktan sonra içeriden haber geldi. Hatta Sayın Devlet Bahçeli sağ olsun, gerçekten büyük bir lider. Her zaman takdir ettiğim bir lider. İlk talimatı şu oldu. Dedi, çevik kuvvet kesinlikle arabadan aşağı inmeyecek. Gazilerimize de polis 2 metreden fazla yaklaşmayacak. Burası dedi başka partinin önü değil dedi. Ve beni içeri girdim. Orada bir ismini unuttuğum bir milletvekilimiz var. O bizi ağırladı. Ondan sonra zaman Sayın Devlet Bahçeli'miz bizi kapının önünde, merdiven önünde ağırladı. Merdiven önüne kadar geldi ve orada bizi ağırladı. Dedi, sizin bütün haklarınızın takipçisi olacağım dedi. Mecliste de, külliyede, her yerde takipçisi olacağım dedi. Size söz veriyorum dedi. Ben dedim ki devlet büyüğümüz Sayın Bahçeli böyle dedikten sonra ben de gazilerimi sokaktan çekiyorum. Beraber bu işin takipçisi olacağız. Eğer Sayın Devlet Bahçeli'mizi de kırarsalar, eğer o da bu işi yapın deyip de yapmazsalar biz gene eyleme devam edeceğiz. Gene gazilerimizi AK Parti'nin önüne götüreceğiz yani. Bu ay sonuna kadar bekleyeceğim.
Bu ay sonuna kadar Devlet Bahçeli'nin vermiş olduğu sözden yola çıkarak eylem yapmayacak.
Bu ay sonu. Tabii. Eylem yapmayacağız ama bir devlet büyüğü olan gerçekten gazi şehit babası olan ki orayı Gaziler Şehitler Milliyetçi Hareket Partisi'ni kendi evi gibi bilirler. Burası Gaziler Şehitlerin evi bilirler.
Ve orada yani gazilerimiz de Devlet Baba'ya, Devlet Bahçeli'de çok büyük bir saygınlığı vardı. Çok severler onu. Ama eğer <laughs> onu da kırarsalar, bu gazilerimizi kurtarmasalar, devlet onun şerefini kurtarmasalar biz ay sonunda AK Parti'nin önüne gene gideceğiz. Ha, kelepçeleyecek, kelepçelesine cezaevini dolduracağız. Cezaevini doldursunlar. Zaten devletin onurun, şerif itibarını biz kurtaramadıktan sonra biz gidip cezaevinde yatalım. Zaten yatırıyorlar bizi. 4 ay, 4 ay yatırdılar ben. Yani o cezaevinde ben gene yattım.
Niye yattınız?
Yani ne yaptım? İçinde külliyede içinde vuruldum tankın komutanı. Beni vuran personelin komutanı, helikopterlere mühimmat veren, tankları öğrencilere veren, kameraları silen, beni tümenin ortasında tekmeleyen o tümen komutanın yardımcısı Berat diye. Bu adam niye Berat etti diye sosyal medyadan yazdım diye bana peş peşe davalar açıyor ve ben cezaevinde 3 ay 4 ay cezaevinde yatıyorum. Yani gülünç bir hikaye.
Evet, gerçekten.
Gülünç bir hikaye yani. Saçma sapan bir olaylar. İşte bekleyeceğiz yani.
Ay sonuna kadar bekleyeceksiniz.
Tabii ay sonuna kadar bekleyeceğiz.
Biz de takipçisi olacağız.
Takipçi olacağız. Gene görüşeceğiz.
Yavaş yavaş süremizi dolduruyor. Son sorum Ufuk Bey'e olacak. Şimdi röportajlarınızda iktidar gazisi söyleminden rahatsızlık duyduğunuzu beyan etmişsiniz.